Onlar tövbeyi Hazreti Adem'den öğrendiler. Ben pişmanım demeyi, tekrar günaha dönmemeyi Adem'den öğrendiler. Cahiliye devrinin denizler gibi köpüren küfürlerinden kaçıp Nuh'un gemisine biner gibi bindiler. İslam'a çoluk çocuk demeden analarıyla babalarıyla geldiler. Halilur Rahman'dan öğrendiler sadakati. Hayatlarının baharında tebessüm ederek girdiler ateşe. İster gülüstana dönsün, ister nara. Nefislerini kurban edip Allah'a ve aldırmadan alevlerin yalımına hasbinallah dediler. Şimdi yüreklerimizde ayak izleri, makamı İbrahim gibi. Beşiklerini sallamadı nehirler, bir Asiye kucağında büyümediler. Mahrumdular Nil'e boyun eğdiren Esa'dan ama boyun eğmeyi öğrendiler Hazreti Musa'dan. Secdeye kapanmayı Turi Sina bildiler. İffeti Hazreti Yusuf'tan öğrendiler. Önce kopardılar baba ocağından, kuyu gibi karanlıklar dehlizine girdiler. Denizler gibi köpüren küfürden kaçıp Nuh'un gemisine bindiler. Hasbinallah dediler. Yüreklerimizden o pası sildiler.